yirmi dokuz Ekim'in coşkuyla kutlandığı adreslerden bir diğeri ise İstanbul oldu. Ellerinde Türk bayrağıyla bir araya gelen yüz binlerce vatandaş İstiklal Caddesi'nde yürüyüş düzenledi.
Vatan Partisi, Türkiye Gençlik Birliği, Eğitim İş, Türkiye Emekli Subaylar Derneği, altmış sekizliler Birliği ve çok sayıda dernek ve demokratik kitle örgütünün çağrısıyla yurttaşlar Tünel Meydanı'nda bir araya geldi.
İstiklal Savaşı güçlü meclisle verilir. Meclisi etkisizleştirerek değil. O yüzden başkanlıkla, başkanlık saraylarıyla mücadele verilmez. Mücadele Millet Meclisi'yle verilir.
Türkiye'nin parçalanmak istediği koşullarda özellikle Amerikan emperyalizminin yeniden dünyada palazlandığı, Orta Doğu'yu kana buladığı günlerde milletin birliğini yıkacak, milletin bütünlüğünü ortadan kaldıracak bütün girişimlere karşı Türkiye'nin öğretmenleri olarak, Atatürk'ün öğretmenleri olarak alanlardayız.
Bugün doksan üçüncü yılını kutladığımız Cumhuriyet'te Cumhur'la birlikte yine meydanlardayız ve meydanlarda olmaya devam edeceğiz.
Başkanlığa geçit yok, yaşasın Cumhuriyet sloganıyla Tünel Meydanı'nda buluşan on binlerce vatandaş İstiklal Caddesi'nde yürüyüşe geçti.
Atatürk'ten bize yadigar kalan Cumhuriyeti savunmanın görevi bugün bu. Cumhuriyet Parti Bayramı'nı kutlamanın en birinci görevi bu.
Marşlar ve sloganlar eşliğinde İstiklal Caddesi'ne yürüyen on binlere cadde boyu sarkıtılan pankartlar eşlik etti.
Cumhuriyet coşkusuyla İstiklal Caddesi'nde bir araya gelen on binlerce yurtsever on beş Temmuz kahramanlarından Ömer Halis Demir'i de unutmadı. Cumhuriyet coşkusuyla İstiklal Caddesi'nde bir araya gelen on binlerce yurtsever on beş Temmuz kahramanlarından şehit Ömer Halis Demir'i de unutmadı. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal'in pankartı da İstiklal Caddesi'ndeki yürüyüşte yerini aldı.
Coşkulu yürüyüşün ardından Türkiye Gençlik Birliği Genel Başkanı Çağdaş Cengiz Galatasaray Meydanı'nda açıklama yaptı. Vatanseverlerin başkanlık sistemine izin vermeyeceğini söyledi.
Biz ilk açılım meclise geldiğinde ne dedik? Amerikancı açılıma geçit vermeyeceğiz dedik meclisin içinden. Geçit vermedik. Amerikan askeri Mehmetçiğimize çuval geçirdi. Bin yıl bunu unutmayacaklar dediler. O hesabı gördük. Amerikan askerlerine çuval geçirerek. Biz, biz değerli dostlar, değerli dostlar, Silivri zindanını yıkacağız dedik. Hep beraber yıktık. Biz Fethullahçı çete dağıtılacak dedik. Şimdi darma duman oluyorlar. Ve bugün de diyoruz ki ne Amerikancı terör saldırıları ne de başkanlık dayatması Cumhuriyetimizi asla yıkamaz. Yaşasın Cumhuriyet! Yaşasın Cumhuriyet!
Ben geliyorum.